Merhaba sevgili balıklar. Boş vakitlerinizde rahatınızı arttıracak uygulamalarla ilgili düşünceler içerisine girebilirsiniz. Ortamlarınızda konfora yönelik değişiklikler yapma planları ana konulardan olabilir. Bugün 7 Ocak 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay, özgüvenimizi ve yaratıcılığımızı yükseltirken toplum içerisinde kendimizi ön plana çıkarmak isteyebiliriz. Gerek davranışlarımız gerekse imajımızla dikkat çekebiliriz. Saç, makyaj, giyim, kuşamda orijinal uygulamalar yapabiliriz. Sanat, hobiler, eğlence, organizasyonlar ve çocuklarla ilgili kavramlar bizi daha fazla meşgul edebilir. Öğleden sonra Aslan Burcu'ndaki Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Beklenmedik sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Bunlar bizi heyecanlandırabileceği gibi günlük yaşamımıza farklı bir harekette katabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz